Az önce tam olarak beş dakika önce motosiklet ekipmanları incelemesi videosu çektim. Çok hoşuma gitti. Yani otuz dakika, otuz bir dakika konuşmuşum orada. Herhalde kıssam kıssam yirmi yediye falan çeksem yirmi yedi dakikalık bir video olmuştur. Gel gelelim, özlemişim konuşmayı. <laughs> Dolayısıyla dedim ki hiç dedim dekoru bozmayayım. Ivırı kıvırı şöyle bir rahatlayayım toplayayım diye attım o yana. Böyle genel kaskı falan koydum işte, bir dekor olsun dedim. Buradan devam edelim. Çünkü benim için önemli olan bir konu var. Bu konu hakkında hani kaç kişiye ulaşırsa kar kardır diye düşünüyorum. İnşallah motosiklet kullanıcılarının dışında araba kullanıcıları da bu videoyu izliyordur. Bu benim için önemli. Bu hepimiz için önemli. Bu bütün motorcular için önemli. O zaman herkese merhaba, hoş geldiniz abi. Bugün önemli bir konu hakkında konuşmak için buradayız. Şimdi motosiklet. Birkaç tip motor kullanıcısı vardır. Yani benim bu e, kendimce gözlemlediğim. Bu arada ben hiçbir zaman iddia etmiyorum ki en iyi ben bilirim, en iyisi bende falan, en iyi muha- şey bende, işte bilgi, her şeyin en iyisini ben bilirim değil abi. Bu benim kendi gözlemim, tamamen işin bencisi kısmı. Siz daha iyi bilebilirsiniz ama ben e, öyle bir iddiada bulunmuyorum. Ben sadece kendi yorumlarımı koyuyorum ortaya. Birkaç tip motorcu vardır. Şimdi ben bu ekipmanlarımla önceki videoda izlediğiniz işte yaz kış motosiklete binen bir insanım. Kışın da yol yaparım, kışın işe de giderim, e, yazın da binerim. Her şekilde ben yılın on iki ayı e, motosiklete biniyorum. Bazı dönemlerde binmediğim olabiliyor. Çok aşırı e, yağışlarda, e, işte özellikle şehir içinde yağmurda şehirler arası yol yapmayı çok severim. Onda da e, yağmurluk giyiyorum tabii ki. Çok keyifli oluyor yağmurda sürmesi. Fakat şehir içinde hani ekipmanı giy, yağmurluk giy, gittiğin yerde iki dakika sonra çıkar falan. Bunları ben çok erinen bir insanım. Arabam o dönem hala yok gerçi de. Neyse, arabamda olmadığından kaynaklı e, <laughs> hiç çıkmamayı tercih ediyorum. Onun dışında uzun yol keyifli. Neyse, şehir içinde, şehir dışında, yazın, kışın ben her zaman biniyorum abi. Eğitimimde lisans olarak almadım ama eğitim aldım. Kendimce güzel de sürdüğümü düşünüyorum. Dikkatli sürdüğümü düşünüyorum ve e, yaklaşık bir iki yüz bin kilometre araba kullanan bir insan olarak ve serseri bir araba kullanan insan olarak arabaların nasıl hareket edebileceğini, ne tehlikeli şeyler yapabileceğini biliyorum. O yüzden her zaman e, aklımda diye binerim. Bir yere makasa giriyorsam arabayı, e, arabayı değil, arabanın yapacağı manevrayı ihtimaller doğrultusunda değerlendirip ona göre aksiyon alıyorum. Ona göre planlayıp da gidiyorum. Yani bodoslama hiç görmedim, etmedim, bilmediğim yere girmiyorum abi. Çünkü bu bir haktır. Bu şey değil yani. E, Atari oyunu değil. Öldün bir daha devam et değil. Yani bu bir tane hakkın var. E, o hakkında eğer <laughs> şansını zorlarsan o hakkının sonunda e, o can Uçabilir. O sebepten dolayı tabii ki de bir de şöyle bir gerçek var. Kaza senin planladığının, düşündüğünün ötesinde bir şey de olabilir. Ama genel olarak tabii ki de eğitimlerde, teori eğitimlerinde anlatıyorlar. İşte şudur, budur, şunlara dikkat et, konumlanma mesela, örnek veriyorum, yolu inceliyorsun abi. Viraja girmeden önce, önce bir bakıyorsun. Ona göre konum alıyorsun. Bu sebepten dolayı bunlar önemli detaylar. Eğitim almadıysanız en azından şöyle bir şey var. Teori eğitimleri var. Teori eğitimleri gerçekten çok önemli. Her ne kadar hikaye gibi gelse de insanlara orada alacağınız ufacık bir bilgi hayatınızı kurtarabilir. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. İlk motora başladığım zamanlarda Taner abinin eğitimine girdim. Teori eğitimi. Gittim abi, dinliyorum. Orada bir şey, konu geçti. Konu ne biliyor musunuz? Köy yollarına geldiğinizde hızını dedi ki bak bir şey duymak zorunda değilsin. Hızını dedi yavaşlat. İşte otuz mu kırk mı demişti hatırlamıyorum. Çok dedi yavaş git. Anlamadığın anda sesini duymadan dedi bir traktör fırlayabilir aradan. Ben de hani ee, o dinledim yani genel olarak dinledim. He tamam çıktık. Ertesi gün ya bak cuma akşamıydı galiba o teori. Cumartesi günü gidiyoruz. Köy yoluna girdim. İki motor. Köy yolunda aklıma geldi. Yavaşladım. Ve hani şaka gibidir. Traktör fırladı ya önümden. Bir anlık çak diye fren bastım. Eğer ki ben orada gazlamalı olsaydım ya traktöre girerdim ya traktör bana yandan girerdi. Yani o an dedim ki evet dinlemek lazım. Ne anlatılıyorsa dinlemek lazım. Çünkü e, orada aldığım benim şu kadarcık bir bilgi olarak düşünebilirsiniz. Köy yolunda yavaş git. Oradan aldığım şu kadarcık bilgi benim hayatımı kurtardı belki de orada. Onun dışında yolda konumlanma, şehir içinde trafikte nasıl kullanma, tabii bunları e, kullanarak da tecrübe edebilirsiniz ama acı tecrübelerle e, edinmek yerine eskiden kişilerin yaşadığı tecrübeleri e, öğrenilmiş tecrübe diyelim biz buna. Onları almak daha mantıklı. Canınız yanmasın. Şimdi gel gelelim. Benim gibi kullananların dışında ki benim etrafımda da çok böyle var. Yaz kış hiç motordan inmeyen. Bir de e, tatlı su motorcuları var <laughs> sadece yazın e, kullanan. Hadi onların da bilinçlileri var ama e, onların bilinçli olmayanı da çok fazla. Apache diyebileceğimiz böyle gazlamalı etmeli böyle birazcık daha serseri kullanan ki biz de serseri kullanıyoruz bu arada, onu geçiyorum. Abi de mecburiyetten motosiklet kullanan insanlar var. Gerçekten hani bir yerden bir yere e, mecburen o aracı kullanıp sadece ulaşım amacıyla kullanan, mecburiyetten kullanan bir kitle var. Şimdi ben eğitim aldım. Atıyorum motorum da kuvvetli. Hat, kaza, arabanın e, yapacağı yanlışlardan kaçabilirim.
Bir de arabanın ne yapacağını bilmeyen, mecburiyetten kullanan, ayna kontrolü yapmayan, trafiği izlemeyen ve de yorumlamayan, hiçbir bilgisi olmayan, sadece yolda gidip gelen e, insanlar var. Şimdi bu insanlar sizin hatalarınızı tolere edemez. Zaten iyi bir motorcu bana göre, e, daha doğrusu bak motorcu olarak demeyeyim, araba, motor, A T V, ıvır kıvır, kara taşıtı diyorum. İyi bir sürücü çok iyi kullanan değildir abi. Klasik bir laf olacak ama gerçekten ben buna inanıyorum. İyi bir sürücü başkasının hatasını görüp de kapatabilen insandır, sürücüdür. Benim gözümde iyi budur. Mesela nedir abi motosiklette? Hep derler ki trafiği arkanızda bırakın. E adamın motoru gitmiyor. Adam yüz C C, yüz yirmi beş C C neyse motosiklet kullanıyor. Zaten sonda gitmeye çalışıyor akan trafikte diyelim, tamam mı? Oradan makasa giriyor. Ya ben o kadar çok arkamı kontrol ediyorum ki. Arkadan bir makasın. Ben çok girdim biliyorum, yüzde giden trafiğin içinde yüz yetmiş yüz altmış makasa gire gire gittim. Marifet mi? Değil. Ama yaptım. Dolayısıyla gidiyorum bakıyorum böyle bir şey mi geliyor falan diye. Ki e, doksanda giden akan bir yol diyelim mesela şehir içinde bir e, bizim Bursa'nın ana hattı yetmiş, seksen, doksan, yüz. Ben orada mesela hep sol şeritten ya da makasa ufak tefek girerek hep arkamda bırakırım. Asla arabalarla aynı hızda gitmem. Ama adamın motoru gitmiyor. E, dolayısıyla bu insanları sıkıştırmayın. Bu insanları biraz görün. Yani e, biliyorum biraz zor bir şey ama farkında olmayan çok fazla insan var. Ve örnek veriyorum. Ben sakin de kullanırken bir tehlikeli bir şey olup farkında olduğumda hadi bu yine idare eder üç yüz C C. Şu an scooter'ım var, Vespa'm. Ee, altı yüz C C ve üstündeyken tabii daha rahat kaçıyorduk. Bunda da kaçıyordum ama düşük hacimde adam onu gaz açsa kaçamaz. Ben bir tehlike gördüğümde gaz açarım. Büyük motor her zaman kaçar. Ama ufak motorun öyle bir lüksü yok. Ve kimi araba sürücüsünde şöyle bir mantık var ki benim etrafta gördüğüm ve çok kızdığım insanlar da var. Ben laf söylerim abi, kızarım. Özellikle sıkıştırıyorlar abi. Ha bana bunu yapsın, ben yemin ederim döverim onu. Tamam mı? O ağzına sıçarım, amına korum onu. Ee, ama şöyle bir şey var. Sıkıştırmayın abi. Senin motorcuyla bir alıp veremediğin olamaz. Çoğu mesela adam motor niye trafikte beklesin ki? Zaten pratik bir ulaşım aracıdır motor. Her şeyde, trafik içinde düşünürsek. Bu adam en öne geçer. Niye beklesin? Yani orada beklemesinin bir manası var mı? Yok. Bu adam en öne geçer abi. Buna bilenecek hiçbir şey yok. Sen de bin. Senin eline mi sıçtılar da arabaya biniyorsun o zaman? Binme kardeşim. De ki ulan bu motor ne kadar avantajlı bir şey. Dur ben de bineyim. De git bin.
Sen o motoru sıkıştırırsın, o motor düşer. O adam koluyla, bacağıyla bilmem nesiyle öder. Sana bir şey olmaz. Sen en fazla sürtersin, gidersin iki bin liraya, bin beş yüz liraya, neyse üç bin liraya boyatırsın. En fazla bir şeyini değiştirirsin falan. Onu kullanırsın. Sana bir zarar olmaz. Kemerin takılıysa şöyle oynarsın yani. Bir boynun incelir belki. Ama o adam, anam, o adam düştüğünde şu kafasındaki kask kafasını korur ama örnek veriyorum. Pantolon mon istediğini giy kardeşim. Yani şöyle düşün. Düştüğünde şey geç. E, yolda giderken gitmeyi hayal etme. Olduğun yerde kendini şöyle bir yere salmayı bir denesene bakayım. Ekipman da olsa. Abi buranda ekipman yok senin şurada. Buranda yok. Buran, buranda yok. Çaprazında yok. Sırt koruman var ama burası boş. Yani bu insan bedeniyle onun cezasını öder. Karşılığını verir. O yüzden saygı gösterin abi. Bırak. Ben mesela arabada kullanıyorum. Bazen böyle geri zekalı motorcular denk geliyor. Çok var piyasada. Ben yine de yol açıyorum abi. İstesem sıkıştırırım. Ben motorun nereden nasıl gitmeye çalışacağını da biliyorum. İstesem sıkıştırırım ama niye yapayım ki? En dangalak bile olsa en nihayetinde abi insan. Böyle etten kemikten nefes alan konuşan bir canlı. Yani nasıl yolda ben mesela kendi adıma konuşayım. Önceden belki o kadar hassas değildim ama şimdi odamda mesela karınca görüyorum. Atıyorum. Açıyorum abi, alıyorum karıncayı. Şuradan dışarı atıyorum. Abi ben canlıyı öldürmeye karşı bir insanım. Ee, ve arabaların bu sıkıştırma, çekememe ve e, kasten yapı-, yaptığı hareketler tamamen fesatlıktan ve manyaklıktan. O yüzden şöyle düşünün. Benim, ben mesela hep şöyle beddua ederim bu tarz insanlara. Hani beddua döner dolaşır gelir derler ama ya beddua da değil abi. Yaşasınlar yani. Yaşamasınlar aslında. Onu da istemem de. Şöyle bir mevzu var. Bu insanların atıyorum babası, adam, çocuğu var, erkek çocuğu ya da kız çocuğu fark etmez. Yarın bir gün motor kullanabilir. Aynısını ona yapabilirler. O yüzden insan olmak lazım. Ee, evet, bazı motorcular gerçekten yavşak. Ayna kıranını mı ararsın, bilmem nesini mi ararsın. Ben bu zamana kadar, e, bu zamana kadar nasıl diyeyim? Büyük kazam olmadı. Ufak tefek arazide vesairede böyle motoru devirdim. O da birinci, ikinci viteste böyle hani falan kayma gibi olmuştur. Onun dışında yolda bir kazam olmadı. Trafikte de olmadı. Çok şükür. Sadece ufak bir tıklatmam olmuştu bir kere. O da taksicinin suçuydu. Zaten hani ben manevramı yapıp kaçtım, onu başka bir zaman anlatırım. Stopu kırıldı. <laughs> Ama suç tamamen onda olduğu için bir şey talep edemediler. Bir kere yolda trafikte kırk beşer litre yan çantalarım var. Normalde hesaplarımda girerim ederim. Ben giderken araba birazcık sola kaydı, tamam mı? Ya ben geçtikten sonra sola kayması e, aynaya vurdu. Ben istesem kaçardım. Vallahi ben hiç o araba of tak edince plakamı bile görmez. Ben yapıştır hop diye giderdim. Gazladım, vurdu, tak etti. Ben hissettim onu. Bir baktım, durdum.
Gittim adam ya abi dedim çekiyorum buraya, orada konuşuruz, trafiği dedim şey yapmayalım. Çektim. Ondan sonra vallahi dedim kusura bakma hani isteyerek olmadı. Ben dedim tamamen e, geçtikten sonra dedim hani biraz manevramla dedim taktırdım. Ondan sonra ama dedim hani yapılacak bir şey varsa dedim yaptıralım. Ben dedim yarın yola çıkacağım. Ee, hani tura çıkacaktım o zaman da. Ama dedim bu benim numaramı verim. Ne kadar tutuyorsa benim tanıdığım da var. Yaptıralım abi. O da ne dedi biliyor musun? Hayırlı yolculuk kardeşim dedi. Hiç dedi problem değil. Ondan sonra senin dedi durman bile yeter. Bak şimdi ben bu adama böyle bir şey verdim ya. Bu adam bütün gözünde böyle motorcular iyidir şeydir düşüncesinde. Öyle olsun zaten. Sonra e, şey varmış. Çocuğu e, benim çantalardan işte Instagram'ımı falan bulmuş. Bir gün bir mesaj geldi. Ben işte tura çıkmıştım. Abi dedi çok güzel gidiyorsun falan böyle. Ne kadar dedi güzel, çok hoşuma gitti benim de dedi. Dedim inşallah sen de. Bu arada tanıtırken şey tanıttı. Dedi ki abi dedi hani dedi arabanın aynasını kırdın ya dedi. Orada dedi ben dedi arkada oturuyordum dedi. Çantadan gördüm. Oradan dedi seni takip ettim falan dedi. Aa dedim bir sıkıntı yok değil mi? Yine sordum bak çocuğa. Hani dedim bir sıkıntı var mı dedim. Ee, oldu mu? Oldu abi oldu, bir problem yokmuş dedi. İyi dedim tamam o zaman sevindim dedim. Öyle mesela bir kardeş edindik. Hani iyi insan olun abi. İyi insan olmak önemli. Herkesin e, beceremeyeceği bir şeydir. İnsanlara karşı güzel davranın. Çünkü zaten zor bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla ne kadar iyi olursak, ne kadar etrafımıza aynı şekilde davranırsak o insanlar da etrafına o şekilde inşallah yaklaşır diye düşünüyorum. Bunlar önemli şeyler. Motosiklet konusunda motor kullanmayan insanlara şu an söylüyorum. Lütfen rica ediyorum bak bir <laughs> kardeşiniz, bir abiniz, arkadaşınız vesaire ne olarak derseniz olaraktan rica ediyorum dikkat edin. Önemli şeyler abi. Kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkasına yapmayın. Bak bu önemli bir cümle. Ben sıkışmak istemem. Dolayısıyla <laughs> kimseyi de sıkıştırmam. Kimsenin canını almak istemem. Yapacağınız, yapacağınız bak mesela hafif böyle bir sıkıştırmak panik yapabilir. Bak bu da bir e, noktadır. Sıkıştırdığınız insan acemidir. Tamam mı? Bir şey yapar, ön fren çeker. Düşer, hani kaymaya basar, puf diye atar. E attı diyelim, arkadan da araba ezdi. Hayırlı işler. Ne yapacaksın abi? Yaptım mesela. Dedin ki ya bu ipneyi bir sıkıştırayım. Geldi çektin direksiyonu. Adam vops diye gitti. Düştü arkadan da ezdi birisi. Ne yapacaksın? Yaşayabilecek misin öyle vicdanla? Ha, yaşayabiliyorsun eğer. Vallahi takdir ettim yani, helal olsun. Ben yaşayamam abi. O yüzden motosikletleri fark edin abi. İnsanlar canlarıyla ödüyorlar. Özellikle bilinçsiz olan motorculara. Baktın ufacık bir şeyle mi? Bırak abi geçsin. Bırak geçsin. Yolunu aç. Ayna kontrolü yap mesela. Senin e, çok dibinden e, dibinden böyle gelen motorcu da olabilir. Bilmiyordur. Senin ani fren yapınca vap diye oradan vurabileceğini hesaba katamaz. Bırak dibine yaklaşıyorsa kay böyle de ki geç. Hani sal gitsin ya, bir şey olmaz, ne olacak? O gidecek zaten. Ama e, biraz trafik takibi. İnsanları mesela e, aralardan çıkacak olanlar.
Biraz mesela fren yapabilirsiniz. Özellikle burun çıkartma olayını yapmayın. Panik yapabilirler. Daha sonra e, olabildiğince saygı gösterin. Önemli şeyler gerçekten. Ya benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ben bir plan yapmıyorum konuşurken. Aklımdan ne gelirse, içimden ne geçerse onu söylüyorum. Dolayısıyla genel olarak yorumladım. Unuttuğum birçok şey vardır. Hani biz bunları sürekli konuşuyoruz zaten. Unuttuğum şeyler varsa siz yorum olarak ekleyin. Hani çok güzel böyle detaylı yazarsınız bir şey, onu sabitleriz, insanlar okur. Güzel şeyler abi. Güvenli sürün. Olabildiğince, imkanınızın yettiğince ekipman alın. Ucuz ya da pahalı fark etmez. İlla e, çok pahalı ekipmanlar almanıza gerek yok. E, ekipman olsun. Mesela benim gözümde full face full face'tir abi. Çünkü önemli. İlk, yani daha çok darbeyi çene kısmından alıyorsun. Dolayısıyla adam full face kullanıyorsa helal olsun. Bu üç yüz liralık da olabilir, üç bin liralık da olabilir. Önemli değil. Pantolon, mont her şeyi giyiyorsa benim ona saygım sonsuz. Anlatabildim mi? Benim anlatacaklarım bu kadar. Özlemişim konuşmayı. Güzel oldu. Vallahi mutlu oldum ya. İyi ki, iyi ki video çekiyorum. İyi ki burada şu an bu videoyu çektim. üç beş aydır ben video çekmedim belki de. O kadar şu an böyle içim huzurlu oldu ki. Bu tripodu sökmeyeceğim. Kamerayı pillerini şarj edeceğim. Koyacağım buraya. Aklıma geldikçe bir şeyler arada oturup konuşacağım. Oh dedim ya. Vallahi iyi ki de video çektim. İyi ki de izlediniz. Benimle beraber bu derdimi paylaştınız. Derttir benim için. Eğer ki burada bir kişiye bile e, bakış açısı kazandırdıysam ne mutlu bana. Evet, bu video işe yaramıştır diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olabilirsiniz, destek olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz. Yaz döneminde de şöyle inşallah şu korona belasından bir kurtuluruz da yol yapmak istiyorum. Ya bu sefer bir Avrupa'ya gitmek istiyorum motosikletle. Fıtı fıtı Vespa'yla Avrupa turu musun? Konserveleri alırız buradan. Gideriz çünkü <laughs> Euro biliyorsunuz ki T L bazında çok sıkıntılı bir dönem. <laughs> Bu sebepten dolayı arabaya, arabaya diyorum, motora konserveleri koyarız abi. Çadır, konserve, çadır, konserve. Gideriz iki hafta gezeriz. Beğendiğimiz yemek olursa da yeriz. Maksat, vallahi maksat bir yerde görmek değil aslında, biliyor musun? Farklı bir ortamda yolda olmak. Ben bir yerden bir yere gitmeyi seviyorum. Benim için çok önemli bir şey. Dikkat edin kendinize. Hadi görüşürüz. Benim çenem düştü. Bay bay.